Arkadaşlar merhaba.
Onu vereyim sana ya.
Yeni bir video ile birlikteyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çimme günü, banyo günü. Kovayı koyunca kuşlar zaten etrafında şöyle toplanmaya başladılar.
Ama elma sirkesi de lazım.
Şimdi bakalım.
Banyo.
Su mu bekliyorsunuz siz? He?
Şeyde var aslında.
Şöyle göstere göstere bir dökelim.
Verdim kalktı gene
Kovamız pek sağlıklı değil ama çöker o biraz sonra suyu alınca.
duruyor. Var.
Gelin bakalım.
Ben de
Banyo zamanı. Hadi.
Mustafa da götürdü. Mustafa da götürdü. Elma sirkesi vardı. Ne vardı? Yok yok, annem günün orada var. Ali aldı.
Su biraz az ama takviye yaparız.
Ya Ali abi gerek kalmadı ki, atılmayacak. Şimdi o da girerler.
Bir şey olmaz, sen de tekrar
Nereye gidiyorsun lan?
Serhat biraz su takviyesi yap.
He?
Su da getir o zaman şunla biraz.
Ayhan su da getir lan.
Ayhan arkadaşımız, Damcı Ayhan arkadaşımız su getirecek. <laughs> Burada su az kalmış. Evet kızlar, banyo yapmayan kalmasın.
Hepiniz abdestinizi alın ipneler.
Evet, Ramazan'a giriyorsun.
Abdestsiz bir tane kuş isteme.
<laughs> Ramazan geliyor. <laughs>
Ramazan geliyor. Bir taneniz abdestsiz olmayacak ipneler.
Ben bu Ramazan benim için.
Kaçak geliyor, kaçıyor ondan sonra.
Abi ben saat öğlen geliyorum ya.
<laughs>
İnmiyor, kaçak inmiyor.
Kaçak inmiyor lan sizin yüzünüze.
Öğlen geleceğim. Kapıyı bir vuracağım.
Geziyorsunuz böyle banyosuz banyosuz.
İftara kadar. İftar bir kalkacağım, daha uyuma yok. Standart yapacağım. Saat 11 gibi geliyorum ya.
Evet, kuşlarımız Ramazan'a alışıyor.
12'de bir açacağım. Saat 8'de.
Bunlara yem de vermeyelim gün boyu.
He.
<laughs>
Ben geçen Ramazan hep öyle yaptım. Hep uyuyarak geçirdim.
Ama bu sefer ayakta kalmak zorunda.
Evet, kavga yok.
Yine saat 11-12'den.
Sen PlayStation oynamayı bilmiyorsun değil mi?
He?
Ali PlayStation'ın ne olduğunu biliyor mu?
Normalde bunun PlayStation hastası olması lazım futbolla.
Ne şey oğlum?
Geçen gün PlayStation.
Çınar'la Ahmet oynuyor musun? Ahmet diyor gol atınca diyor. Emir diyor ki Ahmet diyor gol atıyor Çınar'a. Ahmet kalkıyor diyor, seviniyor Çınar diyor. Senin avradını. <laughs> Veriyor diyor. Ya ben diyor gençlerin sikeyim. Ahmet de Çınar yendiği zaman da Çınar seviniyor, bir şey diyor ki Ahmet bu sefer diyor Çınar Ahmet Çınar hani birbirleri diyor.
Daha demin
Bu sefer bilgisayarı oldu.
artık şey yapıyorum. Ben artık
PlayStation'ı topluyor hemen.
bunları artık kızdırmanın yolunu buldum abi ben.
Kalk oradan lan, git şurada yat. Hep beyaz kırmızı amına koyayım. Yanıyor.
Abi ben yanıyorum. Ben yanmışım.
Güzel.
Ali Yakup geldi ya.
O çirkin şey.
Yakup da arayı kesti. Abi dedi bak ben ne dersem dedi bir şey demeyeceksin.
Evet haydi acele edelim. Ayhan su getirecek daha.
Ben ne dersem dedi bir şey demeyeceksin.
Neyi?
Burada oturacak mı?
Hadi çimen çıksın, çimen çıksın.
Diyor ben burada geldim diyor ne dersem diyor bir şey demeyeceğim.
Cesaret, hadi cesaret dostum. Hadi cesaret dostum. Hop. <laughs>
Tamam Yakup dedi sen ne dersen bir şey demeyeceğim.
Sen demişsin benim için. Ne demişsin adama? Dur bakayım. Yalan demişsin. Sana mı dedim sana mı dedim?
En fazla yalancı demiştir. <laughs>
Kolpa Yakup, yalancı Yakup. Neydi?
Yakup hayatta yalan konuşmaz. Sadece anlattıkları şeyleri biraz abartır. Ama kesinlikle yalan konuşmaz.
Niye adamlar kolpa Yakup, yalancı Yakup?
O makarasına. Aramızda öyle anlaşılır.
Yalancı Yakup.
Ya bütün yalancı yapalım tamam.
Ayhan su yetiştir Ayhan.
Bütün yalancı. Dün ama söyledim.
Kuşların banyosu bitti, Ayhan su getirecek ya.
Zaten hemen arkada bir tanesi.
Ne dedi? Sensin.
Arkadaşım banyo bitti, su getireceksin ya.
Elma yok, üzüm var, olur mu?
Olur olur. <laughs>
He?
Yok lan. Az bir şey dökmüş ya.
Lan oğlum.
O suyu boşaltsak ne şimdi olur?
Ama buraya ileri dök, boşaltalım. Suyu değiştirelim.
Ali elma sirkesini ne yaptın sen?
Orada akar var ya, sana zahmet akarın içine boşalt.
Aldın mı lan benden bir tane büyük?
Lan oğlum annem onlarla kıvırcık mıvırcık yapıyor ya. Yıkamış bitirmiş. Yeşillikleri
Artık kim kuş kaçırırsa diyorum ben.
Eyvallah gözüm. Biz böyle misafiri çalıştırırız işte.
Arap kelimeni soruyorlar. Dedim yakalıyor alıyor.
Biz de misafir oldu mu iş yapacağım. Bu evet, kümesimize gelmek isteyen arkadaşlar haberiniz olsun.
Değil mi?
Biz adamı çalıştırırız böyle.
15 tane içli köfte yedi. Normal çalışacak.
15 tane saydın mı lan adamın yediği köfteleri? Bak bak.
Şerefsiz.
Adama yemek ikram ediyor, bir de saymış kaç tane yediğini. Sirkeyi ne için katıyoruz?
Tamam ulan tamam.
Geçen gün Ayhan abi var ya.
Banyo.
Tüylerini
Sirke kuşların tüylerini yumuşatır.
Var ya. Süper
He.
Aynında parlatır.
Allah.
Ama şu an geç kaldın. Kuşlar yaptı zaten banyosu.
Ama fark etmez. Sirkenin zararı yok.
Geliyor buraya yeniliyor gidiyor ama. Daha avcıda yenilip geliyor buraya. Var ya, geliyor buraya yeniliyor.
geçen yenmişler. 40 milyon hesap ödemiş. Abi diyor ki ağlayarak çıktı.
Banyomuz bitti. Arkadaş ondan sonra suyu getirdi ama bizim her işimiz böyle zaten.
Bunların hepsi şerefsiz diyormuş.
Ne yapayım ya?
Bir tanesi demiş bir şey.
Şöyle kabarık kabarık durun bak.
Ali'yi yeniyordum ben amına koyayım, artık o da yok. Yendiğim adam.
Kapı da kendi kendine açılıyor arkadaş.
Bunlar elleri benim var ya.
Onu kapat amcaoğlu sana zahmet ya. İçeriye kuş gitti abi.
Girdi.
Vallahi bunlar benim elleri çekti.
Çıkın dışarı.
Evladım banyo yaptınız, dışarıda kalın. Hadi dışarı.
Valinin şeyi.
Bir de bana parti kalmaz. Ben istemeyeyim böyle kimseyle uğraşmayayım, bana hayatta parti kalmaz.
Bir dakika. Valinin kuzu keki yahut ördeğin
Yani bakın burada su var, su temiz su, gel.
kaç ne ördek keki.
Daha gelmezler ki. Hepsi banyo.
Vallahi korkuttular.
Korkutmayla değil, onlar yapan yapmaz da.
Banyo yaptılar.
Boşuna boşuna döktünüz.
Hayvanın fıtratında yok yani.
Boşuna döktünüz.
Bir banyo yapan bir daha gelmez.
Ayhan şu ezmesin de.
Neyse. Onu da atın banyo yapsın. <laughs> Zorla mı yaptırın?
Ayak soksana içine.
Silkelim belki faydası olur.
Evet. Bu kaçmış, banyodan kaçmış. Banyo... <laughs> Ne yaptın lan bu?
Sok içinde kalsın.
Boğma mı?
Abi bu şey eserli.
O zaten iyileşemedi bir türlü de.
E sen işte sen.
Çünkü
Kötüye de gitmiyor aslında. Heh, suyu tamam.
Ya Mevla ya Mevla ya.
O yüzden kafasını sokuyor.
Ne kadar şansınız.
Ya Mevla ya Mevla ya.
Şimdi 100 tane dörde bölüyorsun her hafta. Dörde bölüp şehrindeki
ver ben bir götüreyim, bir araştırsınlar.
Evet. Bu jacuzzi niyetine kullanıyor suyu.
Amına 30 liraydı, şimdi kaç para Ali?
Lan ben niye galiba da içine alırdım bir 10 tane 15 tane koyarım cebime.
Yarı yarıya fırladı lan.
Ben zaten Ahmet Salah burada çarçur etmesin diye aşağıya dolapta sakladım.
Bak geldi de yıkandı.
Yakup ne zannediyorsun?
Bu uyanık. Bu en sona kaldı. Tek başına suyun keyfini çıkarıyor.
Filozof Neco nerede?
Evet, Arap da geldi ama sevmedi galiba suyu.
Direk gibi duruyor ya. <laughs>
Dün şey ne getirdi lan?
Ya o nasıl sattı 100 kağıttan hala bile nasıl gelmiyor biliyor musun?
Ali Bayram da getirdi derneğe.
Bu garibim de düzelemedi bir gitti ya.
Öyle yazmıştı.
Şu
Değil mi?
Tüpçü var ya yukarıdaki Ömer miydi?
Mesela güzel bir kuş yani.
Ömer Seylan. Ondan Bayram Maden götürmüş bir şey de.
Ya onlar bayram zaten diye söyleyeyim mi? Bir tane daha.
Deniyor ya.
Evet arkadaşlar, banyo videomuz da buraya kadardı. <laughs> Ramazan'a <laughs> temiz bir şekilde girecek kuşlarımız. <laughs> Elhamdülillah temizlendik.
Elhamdülillah.
Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.
Ki beni elinde.